Herkese merhabalar, ben Moto Rhino. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir coşkulu bir giriş yapalım dedik. Çünkü arkamda Honda'nın en kallavi, en böyle babalar babası, böyle at, vur, tekmele, kır, parçala, bana mısın demeyen tam bir tork canavarı var. Yani anlayacağınız üzere belki de görüyorsunuzdur zaten Honda C R F iki yüz elli L ile birlikteyiz. Belki de L de diyebilirsiniz.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Böyle vazgeçilmez olan bir seriydi bu C R F serisi. iki yüz elli C C'nin böyle en böyle çok canavarlarından da ülkemize malum sıfırı gelmiyor. E biz de iki bin on üç modelini bulduk. E hala çok talep edilen bir motor. Hala gelse böyle peynir ekmek gibi satacak bir motor. Yani sağlamlığından da ne şüphe. E, arazi isteyen, ben biraz böyle yeni motora başlayacağım, ne alabilirim diyenler, böyle araziyi, çamuru, yolu sevenler, biraz da böyle seri bir şeyler yapayım diyorsanız, e, başta söyleyeyim, bu doğru bir videodasınız. C R F iki yüz elliyi anlatmaya başlıyorum. Teknik bilgilerinden şöyle hemen kısaca bir bahsetmek gerekirse iki yüz elli C C'lik bir motor. Ya tek silindirden de böyle maksimum tork alıyor. Böyle yirmi iki nokta altı Newton metre tork. sekiz bin beş yüz devirde. Yani bunun beygire tekabül edersek hani şey diyelim biz, Acun gibi bir yuvarlayalım. Normalde yirmi dört buçuk beygir diye geçiyor. Biz bunu diyelim ki yirmi beş beygir. Sıvı soğutmalı bir motosiklet. dört sibap. Ya böyle Honda'nın yaptığı böyle en iyi motor bloklarından bir tanesi aslında. Hani bunun abileri de var artık. Hani level level bunun rallisi de var. Atıyorum biraz daha büyüdüğünüzde Afrika Twin'e doğru bu yol alıyor. Bence en büyük eksi artık Honda'nın bu motosikleti Türkiye'ye getirmiyor olma-, oluşu. Ya bu kadar sağlam bir blok, bu kadar sağlam bir gövde, bu kadar tork, yani kolay kolay bulabileceğiniz bir şey değil. Hani bunu anca Husqvarna'da vesaire de bulursun. Arada da işte orada bir fiyat farkı oynuyor. Honda hemen parçasını buluyorsun, hemen servisini buluyorsun abi. Böyle kapı kapı gezmiyorsun. Abi parça var mı? Abi nereden bulacağım? Servisi demiyorsun. Honda güvencesinde buluyorsun her şeyi. Bence Honda buradan duyarsa siz artık yani şu C R F'yi getirin tekrardan. Gerçekten peynir ekmek gibi satacak.
Piyasada bunun düzgününü, hani iyisini de bulmak zor. Ya bu biz biliyorsunuz, eski videolarımı izlediyseniz Zülfikar Hoca'yı aldık bunu da. Ya adama motorcu yaptık, şaka gibi ya. Böyle hala inanamıyorum yani. İlk dedi ki ben motoru aldım artık başka bir şey almam derken şimdi ne biniyordu ya? Shadow biniyor, üstüne de bunu aldı yani, öyle bir şey. C R F'nin en büyük artısı çok slim bir motor olması. Yani hani, hani bir karış. Böyle kadın beli gibi incecik. Benim belim değil. Bana bakmayın, ben e, bu standartların dışında kalıyorum. Biraz bana kıyaslarsanız bu iş olmaz. Beni böyle siz kendinizden birisi gibi görün. Bu kadın beli gibi böyle incecik bir gövdeye sahip, inanılmaz kıvrak. Hani böyle göstereceğim. Hani şöyle bindin mi Allah gidiyoruz. <laughs> Böyle bacaklarını sıkacaksın. Şöyle tuttun mu abi? Buna yapıştın mı? Bu gövdeye, depoya yapıştın mı? Olay bitti bu saniyeden sonra. Zaten böyle bir motosiklet alıyorsan çok da bunu oturarak sürmezsin. Hani uzun birazcık daha böyle şehir içi yollarda okey falan filan da yani. Hani hep bir arazi ararsın, hep bir toprak, hep bir çamur, hep böyle bir piçlik yapmak istersin. Böyle bir puşluk yapmak istersin. Böyle bir şerefsizlik yap. Böyle çamura bulanmak istersin. Ya bu en temiz hali. Normalde bu tarz motosikletlerin böyle temiz olmasını ben sevmiyorum. Yani bu, bunu çamura bulayacaksın abi. Bu toprağıyla güzel, bu pisliğiyle güzel. Zaten temizlediğin zaman bu tarz motorlarda bir arıza çıkıyor. Bunları çok temizlemeyeceksin. Bunlar böyle güzel. Hani bunu gidonu çok geniş olduğu için ve bunu işte arazide şu şekilde kullanman gerektiği için bacaklarına yapıştın mı? Hani gidonla böyle tutacaksın. Böyle böyle böyle. Bu trafikte de çok büyük avantaj. Çünkü yüksek bir motosiklet, yüksek bir motosiklet olduğu için de bizim işte böyle naked, super sport kullanan motorlar gibi hani sadece önündeki arabayı değil, önündekini, önündekini, önündekini görmeye başlıyorsun. Aralardan çok rahat geçiyorsun çünkü çok slim. E, gidon yüksek ve geniş. Aynalara da çarpmıyorsun yüksekliğinden dolayı. O yüzden böyle çok kıvrak, böyle şu hareketleri çok rahat yapabiliyorsun. Amortisörler çok güzel. Çok yumuşak amortisörleri var. Ya aslında beklediğimiz tam bir işte böyle cross yani. Tam böyle o cross havasını veriyor. Çünkü hani böyle bir çukurdan böyle geçtiğin zaman şu amortisörlerin çok rahat oynuyor olması lazım. Çok kıvrak yani beni vücuduna da böyle bir parçası uzuvuymuş gibi şöyle atarsın ya kendini. Motoru çok rahat atabilmen için hem kilosunun çok hafif hem de amortisörlerin daha yumuşak olması gerekiyor. Özellikle bunları söylüyorum ki Araziye yeni başlayacaksanız bunlar size bir yerde avantaj olmaya başlıyor. İşte böyle elci korumaları, az grenajı kırılıyor düştüğü zaman. Bunlar çok önemli şeyler değil. Bunlar olacak şeyler. İşte bunlara böyle bir sticker yapıştırsın, bir şeyler bir şeyler falan. Bunun olayı bu. Motor bloğunun sağlam olması. Olay motor bloğunun düştüğü zaman darbe görmemesi. Bacağım yeter mi acaba diyorum boyunu göstermek için. Ayağıma da büyük kalın pabuçlarımı giydim. Risk alıyorum. Oha, değiyorum valla. <laughs> Amortisörler alçak olduğu için çok rahat, işte ne kadar kiloluysanız, ne kadar şişmansanız o kadar iniyor. İşte ben de zamanında çok alayım istedim C R F'yi. Boyum uzadı herhalde. <laughs> Zamanında çektim sanırım. Beni böyle suya yatırdılar. Şöyle bir çekiştirdiler. Çektim sanırım böyle. Ondan sonra beni geri uzattılar. Eski almak istediğimiz dönemde benim asla ama asla ayaklarım yere değmiyordu. Ayakkabının avantajından mıdır nedir bilmiyorum artık. Çok acayip. Ayaklarım yere değiyor şu an. bir altmışsanız hani şöyle bir parmak ucu. Yani şöyle bir parmak ucuyla çok rahat yere basarsınız. Yani şöyle bir taban lazım. Hazır tırtıklı tabanlarımı da göstermişken e, pegleri de göstermek istiyorum. Abi bu peglerin olayı bunun tırtıklı olması. Yani diğer alıştığımız diğer motosikletlerde o kauçuk vardır ya, bunlara koymuyorlar. Hani daha arazi motorlarına koymuyorlar. Çünkü bu tarz botlarda bu e, ayağınız pekten kayıp da işte farklı bir şey olmasın. Çünkü bunlar çamura da maruz kaldığı için cazık diye kayıp motoru kaçırmayın diye. Öyle bir şeyler. Sele rahat, ilginç bir şekilde konforlu ama iki kişi için değil. Hani buraya bir kişi oturur. Bunu orası burası da acımasın diye zaten yüksek. Ama ikinci kişi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü yani arka artçı peglerine bakar mısınız? Oturabilirsem orayı da göstereceğim de böyle oturdum biraz önce. Yani buraya birlikte gelelim dedik. O şekilde otur, oturdum. Hiçbir şey neredeyse elektronik değil. Neredeyse diyorum. Sadece e, kilometre saati vesairesi işte elektronik. Hadi o da hani olsun, daha rahat gözüksün diye muhtemelen. Hani yarı manuel diyebiliriz bunun için. Sinyaller eski tip ampul. İşte arkası önü eski tip ampulü. Bunları tabii ki de sonradan değiştirebilirsiniz ama bunun amacı işte siz uzun yol gidin, çok da keyifli bir sürüş yapın değil. Bu motorun amacı zaten çok keyifsiz bir sürüş yapmak. Hani böyle çamurun içine bulanmak. Bunun tarzı bu. Ya gördüğünüz üzere ön lastik arka lastikten büyük. Zaten cross'un amacı bu. Hani biraz daha şu hareketi çok rahat verebilmek için. Gidon geniş ve gidonun açısını da kendine göre bir yerde ayarlayabiliyorsun. Senin boyun uzundur, sen daha böyle önde bir kullanım istiyorsundur. Benim gibi boyun kısadır. Biraz daha arkada e, bir sürüş istiyorsundur.
Onları da burada derece derece zaten ayırmışlar. Derece derecede onu ayarlayabiliyorsun. Nifin kaliperlerle geliyor üzerinde. Zaten hani Honda'da alışık olduğumuz şeyler bu. Hani o zaman da böyleymiş, şimdi de böyle. Nifin'i çok kullanıyor Honda özellikle. Depo hacminden bahsetmek gerekirse zaten hani bu biraz daha konsept bir motosiklet olduğu için çok da yani iki yüz elli C C tek silindirlik bir motosiklet. yedi nokta yedi litre gibi böyle fındık kadar bir deposu var. Yani deposu avcumun içine sığacak neredeyse. Hani ne kadar yakar bu derseniz zaten hani yapabildiğim max yüz elli kilometre bir, bir hıza çıkıyor. Yani çok büyük bir hız beklemeyeceksin zaten bunda. Bunun amacı tork. Bunun amacı hız değil. Hız seviyorsan zaten hiç bu videoya bakmayacaksın. Hiç bu tarz bir motosiklete bakmayacaksın. Bunlar işte seri hareketler, rahat rahat işte böyle böyle şeyler yapmak için falan. Deposuyla bir depoyla ne kadar gideri biz test etmeye çalıştık. Hani zorla yüz elli iki yüz kilometre, çok da sıkarsan belki o kadar da yakmaz. O da işte lastik durumuna, havanın durumuna, işte motorun kondisyonuna bağlı olarak bu yakıt şeyleri değişiyor. Yani o civarlarda diyelim biz hani, hani maksimum zorlarsa iki yüz kilometre falan diyelim. Boy olayı bu tarz motorlarda biraz sıkıntı. Hani ben bir altmışım, bu ayakkabılarla anca parmak ucuyla değebiliyorum. Birazcık işte böyle yol eğimine denk geldiğiniz zaman sıçtınız abi. Hani sıçtı Behçet, bez getirin. Orada bitti işin. Hafif olması orada bir avantaj olur. Biraz daha işte bir ayağın yukarıda, bir ayağın aşağıda falan, bir tanesini yukarı koyarsın.
Ama zaten sen bildiğin zaman bayağı çok.
Evet, hani şunu şöyle koydum. Daha rahat tutuyorum şu an. Bir tanesini böyle koyarsın. Evet tutarsın ama biraz daha böyle yokuşa denk geldiğin zaman daha kötü bir şartta tutamazsın. Muhtemelen düşersin. Yıldızları seyredersin artık. Bunu zaten düşmeye alışacaksın bir yerde. Biz daha önce işte bir cross deneyimi yaşadığımız ve cross sürdüğümüz için, kullandığımız için ve arkadaşlarımıza vardı. Bunu süper motora çeviren de çok fazla. Hani belki daha yol lastikleriyle daha da aşağıya çekebilirsin, alçaltabilirsin. Sele kısmının altını bir tık oyuyorlar. Atıyorum amortisörleri birazcık daha kısıp biraz daha aşağıya çekiyorlar falan. Böyle böyle oynamalar yapılabilir aslında ufak tefek. Ama ben bilmiyorum yani. Çok da böyle ayağımın değmediği motorlarda kendimi güvende hissetmiyorum bir yerde. Artık motorları ben boyuma göre seçmeye başladım. Boyunuzu da öne geleceğim.
E, motor alacaksınız ve hani deneme şansınız pek yoksa neye göre e, seçeceksin? İşte bu depo iç hacmi önemli aslında. Bu kalınlık önemli. Bunun kalın, biraz daha kalın olsa benim asla ayaklarım değmeyecek yere. Şu bacak içi, yani şu bacak içinizden kasınıza kadar olan kısmı ölçüyorsunuz. Atıyorum benimki seksen santimde en son. Çekmiş de olabilir. <laughs> seksen santim. Atıyorum ben seksen, seksen bir, seksen iki santimlik sele boylarına kadarlık olan motorları kullanabiliyorum. Orada da işte depo büyüklüğü, atıyorum sele genişliği vesaire burada etki ediyor. Oradan bir bakarsınız. Ama ben bir altmışım. Herkes soruyor. Anlama yazacağım artık. Ben bir altmışım. Parmak ucum o şekilde değiyor. Tek bir ayağımı komple yere bırakırsam da o şekilde daha rahat bir şekilde kullanabiliyorum. Şehir içerisinde belki daha az sıkıntı yaşarım o konuda. Öyle de oluyor zaten. İşte alıştığımız işte böyle bir Honda kırmızısı, Honda beyazı, Honda'nın tarzı, Honda'nın kalitesi. Bu tarz bir şeyi zaten kullanmayı düşünüyorsanız başlangıç için bence alınabilecek en tatlı, en güzel motorlardan. Ki zamanında bunun işte faturası çıktı altında. Ne kadar almışlar bunu ya? on bin, iki bin on dört yılı on bin dört yüz lira. Şimdi kaç aldık? yüz bin liraya yakın. Yani şu an hani bir baktığınız zaman yıl iki bin yirmi üç, iki üç yıl sonra izleriz, bu olmuş iki yüz bin lira. Şaşırmayalım diye söylüyorum. Mart iki bin yirmi üç fiyatları işte sahibinden de falan yüz bin civarı, hani doksan yüz seksen arasında öyle hani kondisyonuna göre o tarz, bu tarz bir şey istiyorsanız bulursunuz bu modelde. Hani bunun rallisi falan var, o daha pahalıdır. Yani acayip paralar. on binlerde, yüz binlerde, yani şaşırdık kaldık artık. Sıfırı gelse muhtemelen zaten çok pahalıya geleceği için getirmek istemiyor olabilirler. Buna da hak veriyorum abi ama sen getirmeyeceksin, o getirmeyecek, o getirmeyecek. Motor gelmedikçe, sıfır motor piyasaya girmedikçe bu piyasadaki ikinci el motorların fiyatları çok acayip arttı. O zaman diyemiyorsun ki abi bunun iki bin yirmi üçü var, atıyorum iki yüz bin lira. Sen bunu hayırdır yani diyemiyorsun. Diyemediğin için de adam işte kafasına göre fiyat koyuyor. Bu yirmi beş bin kilometrede mi? Abi sıfır gibi diyor. Kafasına göre bir rakam belirliyor. Diğerleri de ona göre arttırıyor. Bu işin işte boku orada çıkıyor biraz. Zamanında ben zaten çok denemiş, çok deneyimlemiş bir insanım. Ve C R F'yi çok sevdiğim bir motosiklet. Zamanında almak istediğim bir motosiklet. Tarzını, şeklini, şemalini, o kıvraklığını, torkunu çok seviyorum. Çok da uzatmak istemiyorum aslında. Merak ettiğiniz ya da siz kullandıysanız, deneyimlediyseniz nelerini beğendiniz, nelerini beğenmediniz. Yani benim çok beğenmediğim böyle absürt, işte şurası da şöyle olsaydın diyecek bir insan değilim. Çok param varsa her şey senin için bir kusur bulursun. Herkes bütçesine göre bir şeyler almak istiyor. Ben o yüzden her şey ot bulduğum her otoboka bok atmak istemem. Ufak tefek şeyler hepsinde olur. Bunlar da bunun işte küçük tatlı kusurları, nazar boncuğu diyelim. O zaman videoyu burada sonlandıralım.
Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, aşağıda teşekkür et butonuna basıp bana destek olmayı unutmayın. Videonun şey videonun diyorum ya. Motorun üstünde de kapanışı yapalım istiyorum. Bol gazlamalı, bol crosslu, bol motosikletli günler dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.